Bir kış sabahı Moskova tren istasyonuna bir kadın gelir. Güzel, zarif, kendinden emin bir duruşu vardır. Adı Anna Arkadyevna Karenina. O, Petersburg'un saygın devlet adamlarından Alexey Karenin'in eşi, toplumun en çok konuşulan kadınlarından biridir. Moskova'ya gelişinin sebebi erkek kardeşi Stiva Oblonski'dir. Stiva, karısı Dolly'yi aldatmıştır ve evlilikleri dağılmak üzeredir. Anna, abisinin yuvasını kurtarmak için gelir. Çünkü o her zaman sağduyunun ve zarafetin sembolü olmuştur. Ancak kader bu yolculuğu bambaşka bir yola dönüştürecektir. Tren istasyonunda Anna, genç bir subay olan Kont Alexey Vronsky ile karşılaşır. O an birbirlerine bakarlar. Kısa ama unutulmaz bir bakış.